Güzel dostlarım merhabalar. Tanrı Vishnu diye bir adam varmış. Tanrı Vishnu dağda, bir de yanında müridi var. Onunla beraber bir mağaradalar. Ve müridi diyor ki Tanrı Vishnu'ya, Tanrım diyor, dile benden ne dilersin, benden bir şey iste ve senin için bir şeyler yapayım diyor. Sen benim için karşılıksız çok şey verdin. Ben de diyor senin için bir şey yapayım. Tanrı Vishnu diyor ki senin için yaptığım şeylerin karşılığını eylemlerine ödeyebilirim mi zannediyorsun? Karşılıksız yaptığım şeylerin karşılığını verebilirim mi zannediyorsun? Ya diyor Tanrım bir şey iste diyor, az da olsa bir şey iste. Sana senin için bir şey yapmak istiyorum diyor. İyi öyleyse diyor Tanrı Vishnu. Bana diyor bir bardak su getir diyor sevgili dostlar. Bu insanın hikayesidir. Tanrı Vishnu'nun müridi arkadaşlar mağarada ya dağda koşarak oraya yakın bir köye gidiyor su getirmek için. Bir evin kapısını çalıyor ve güzel genç bir kız kapıyı açıyor. Diyor ki efendim benim diyor bir bardak suya ihtiyacım var. Tanrı Vishnu'ya götüreceğim diyor. Kız diyor ki ya öyle mi diyor, siz diyor şu dağda yaşayan mübarek insanlar mısınız diyor. Evet bir bardak suya ihtiyacım var diyor. Ama diyor kız öncesinde diyor gelseniz evimi bir kutsasanız sonra gitseniz diyor. Ustam bekler, ona götürmem lazım. Ya o diyor iyi bir insandır. Senin diyor benim evi kutsamandan mutlu olur. Bir kutsasan da öyle gitsen. Tamam diyor adam. Giriyor evin içerisine. Evi kutsuyor. Tam gidecek adam. Ya diyor bir yemek yiyip de öyle gitseydin diyor. Sonra yemeğe kalıyor. Sonra diyor ki yemek yediğinden sonra ama diyor şimdi diyor hava karardı. Adam gidecek suyu götürecek mi? Hava karardı şimdi diyor. Yolda su dökülebilir ve orası uzak, ulaşamayabilirsin. Karanlıkta sıkıntı olabilir. Yarın sabah gitsen diyor. Yarın sabah oluyor arkadaşlar. Adam gidecek. Tam gideceği sırada kapıda inekleri görüyor ve kız diyor ki ben bu evde yalnız yaşıyorum ve ineklere de ben bakıyorum. Biliyorsun inekler diyor mübarek hayvanlar. Bunları da bir kutsasan. Hem diyor buna diyor efendin de mutlu olur. İnekleri kutsuyor ve hep bir bahane, hep bir bahane çıkıyor güzel dostlar. Ve adam orada kalıyor. Haftalar, aylar geçiyor, yıllar geçiyor, orada kalıyor. Ve bu kızla evleniyor bu adam. Çocukları oluyor ve adam evin bahçesinde çalışıyor, tarlasında çalışıyor. Evi çok güzel bir hale getiriyor. Çocukları oluyor, çocuklarını çok güzel büyütüyor. Ve oradaki komşular diyor ki, oradaki köylüler diyorlar ki ya iyi ki burada yaşadın. Köyümüzü ne kadar güzel bir hale getirdin. Senin sayende köyümüz çok güzel bir hale geldi. Ve adam da bununla gurur duyuyor güzel dostlar. İşte eşini arabasını alıyor, kendine arabasını alıyor. Böyle çok rahat ve lüks bir yaşama geçiyorlar. Bir gün yüksekçe bir tepeye çıkıyor bu beyefendi ve eserini izliyor. Neler yaptım? Ne güzel şeyler yaptım. Çocuklarına bakıyor, hayvanlarına bakıyor. O güzel tarlalarına bakıyor, bahçelerine bakıyor. O kadar güzel görünüyor ki kendi yaptığı eserini izliyor ve kendisiyle gurur duyuyor. Tam izlerken bir fırtına kopuyor arkadaşlar. Bir sel geliyor ve her şeyi alıp götürüyor. Hayvanlar, tarlalar, ev, çocukları, eşi, her şey bir anda yok oluyor. Ve o selin üzerinde Tanrı Vishnu beliriyor arkadaşlar. Ve diyor ki bir bardak su istemiştim. Bu insan hikayesidir güzel dostlar. Bu insanın hikayesidir.
Sen çok güzel, her şeyi çok güzel yaptım dediğin sırada bir gün ölüm gelir ve hepsini birden alır götürür. Değil mi? Sizde de öyledir. Yer yer açıkçası insan bazen kendi başarısıyla onurlanıyor. Ya evet diyor, bunları ben yaptım diyebiliyor insan bazen. Bazen ben de bakıyorum ya ne güzel bir YouTube kanalın oldu, ne güzel dostlarım var, ne güzel takipçilerim var, ne güzel kitaplar yazdın, ne güzel eserler verdin diyorsun. Ve ne güzel yaptım derken bir gün ölüm gelecek ve hepsini alacak. Bu insan hikayesi. Sen buna gurur mu duyuyorsun yoksa senden istenen neydik acaba? Yani bu hayatta arkadaşlar seferimiz bitmeden bizden istenen neydik acaba? Ölmeden önce ölmek diyoruz ya, orada her şey geliyor, sel geliyor, her şeyi götürüyor ve adam öyle baka kalıyor. Elinde hiçbir şey kalmıyor. Evet güzel dostlar, ölüm gelecek ve her şeyi alacak. Senin elinde ölümden sonraya geçerli akçemiz neyse, ölümden sonra ne geçiyorsa, mezarın alamayacağı şey neyse onun elimizde olması lazım. Ölüm geldiğinde her şeyi alabiliyor. Sende ne var, bende ne var ve mezar geldiğinde ne var ve onu alamaz bizden. Vazifen gönül almaktır seferin bitmeden. Güzel dostlar, Mesnevi'de çok güzel bir hikaye var. Çok etkilendim ben. Zengin bir tüccar var. Çok cömert, insan, asil bir adam. Hediye almayı, hediye vermeyi çok seven bir adam. Bir gün çok uzun bir yolculuğa çıkacak. Uzun bir yolculuğa çıkacak. Hindistan'a gidecek. Diyor ki çevresindeki dostları, ben diyor çok uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Ne istersiniz benden? Arkadaşları, eşleri, dostları isteklerini söylüyorlar. Hepsini tek tek not alıyor. Tam yola çıkacağı sırada evinde güzel de bir papağan var. Güzel konuşan bir papağan var. Papağanı diyor ki sen ne istersin? Papağan da diyor ki sen diyor benim ana vatanıma gidiyorsun. Dostlarımın olduğu yere gidiyorsun. Akrabalarımın, eşimin, dostumun olduğu yere gidiyorsun. Onlara de ki ben burada gurbet elde hapisteyim, mahkumum, esirim. Siz diyor eşlerinizle, dostlarınızla berabersiniz, mutlusunuz, özgürsünüz. Bu nasıl dostluk? Bu nasıl arkadaşlık? Buradaki halimi bilmez misiniz? Sizden gelecek bir selamı beklerim. Sizden gelecek bir haberi beklerim. Sizden gelecek bir kurtuluş haberini beklerim. Bu mesajlarımı diyor dostlarıma iletir misin? Papağan da konuşuyor arkadaşlar. Papağan konuşuyor. Eskiden ne yapılırmış biliyor musunuz güzel dostlar? Papağanların konuşması için. Papağanların karşısında bir ayna konurmuş ve aynanın arkasında bir insan olurmuş. Papağan aynaya baktığı sırada o aynadaki gördüğü papağan onu başka bir papağan zannedermiş. Arkasında birisi konuşuyor ve papağan konuşuyor zannedermiş. Ve onu taklit etmeye çalışırmış. Gördüğü karşısındaki papağanı taklit etmeye çalışırmış. Yani konuşmayı öğreniyor. Konuşmayı kimden öğreniyor? Kendi benzerinden öğreniyor. Kendisine benzeyen birisinden öğreniyor. Normalde hani bilirsiniz kişisel gelişimde, koçluk eğitimde uyum kurma diyoruz ya arkadaşlar. Çocuklar da kendi akranlarıyla beraber olduğu zaman daha hızlı konuşurlarmış. Hatta şöyle bir şey duymuştum. Bir evde ilk çocuk daha geç konuşurmuş. Diğer çocuklar kardeşleri, abileri, ablaları neyse o çocuklarla beraber olduğu için daha hızlı konuşabilirlermiş. Her yerde uyum, papağanda da uyum. Ondan taklit ederek öğreniyor. Önce taklit ediyor, sonra konuşuyor ve tabii papağanların ne konuştuğunu bilir mi? Bilmez ama bizim papağan konuştuğunun anlamını da biliyor. Ve tüccardan mesajını vermiş. Tüccar gidiyor güzel dostlar.
Giderken yolda papağanlar görüyor Hindistan'da. Onların yanına duruyor, diyor ki ben de evdeki papağanın mesajını bunlara ileteyim. Ve mesajı iletiyor arkadaşlar. Sizin için dedi ki ben gurbetteyim, esirim. Bu nasıl dostluk, bu nasıl arkadaşlık, bu nasıl kardeşlik ki beni burada unuttunuz. Siz orada mutlu yaşarken ben burada esir haldeyim. Hiç mi bana bir hediyeniz olmaz, hiç mi bana bir mesajınız olmaz? Bunu dediği sırada arkadaşlar tüccar oradaki papağanlardan birisi küt düşüyor ve ölüyor. Zengin tüccar da iyi bir insan ya, üzülüyor. Keşke hiç mi bahsetmeseydim? Papağanın birisi öldü. Hiç mi söylemeseydim? Sonra gidiyor arkadaşlar. Kendi işlerini hallediyor. Dostlarını, arkadaşlarının siparişlerini alıyor ve geri dönüyor. Geri dönüyor ve dostlarını, arkadaşlarını cömertçe aldığı hediyeleri dağıtıyor. Tabii papağanın da gözü tüccarda arkadaşlar. Acaba bana ne hediye getirdi? Herkes hediyeler verdi, bana ne hediye getirdi? Bir yandan gözü tüccarda ama bir yandan da kafesinin kapısına bakıyor. Hep kapıya bakıyor. Tüccar geliyor güzel dostlar. Papağana mesajını verecek ama papağanın gözü kapıda. Kapılar çok önemlidir değil mi güzel dostlar? Kapılar çok önemlidir. Eskiden bir ev kapısı ya da bir konağın kapısı, kapıya baktığın zaman içeride yaşayan insanlara izler taşırmış. Bazı kapılardan geçeriz değil mi? Üniversitenin kapısından gireriz. Evin kapısından gireriz. Bazen bir hastanenin kapısından gireriz. Bazen bir hapishanenin kapısından çıkarız. Bazıları kapılarda beklerler yalnız, girmek istemezler. Amandır ben tembelim, kimse bana dokunmasın, kimse beni uyandırmasın da ben bu kapıda iyiyim der. Dünya bir kapıdır ve aslında bir fırsattır dünya. Fırsatlar kapısıdır hatta. Yani cennete mi gideceksin, cehenneme mi gideceksin? Dünya bir hayat değil güzel dostlar. Dünya gerçek bir hayat için güzel bir kapıdır, bir fırsattır. Şunu sormak istiyorum. Sen bir kapı olacak olsaydın nereye açılmak isterdin? Sana gelen senden geçtiği zaman nereye açılsın? Ve kapılar sadece maddi olarak düşünmeyin güzel dostlar. Bazen bir kitap okursun, oradaki bir cümle sana bir kapı açar. Bazen işte böyle söyleşiler dinlersin, kapıdır. Benim yapacağım bir çalışma var biliyorsunuz, 21 günlük. Belki o bize güzel bir kapı olacak, size de bana da. Kapı sensin ve nereye açılmak istiyorsun? Bazen birisinin söylediği bir söz sana çok güzelliği açan bir kapı oluverir. Evet güzel dostum, sen bir kapı olsaydın nereye açılmak isterdin? Aslında kapı olan sensin. Kapıda bekleyen de sensin. Kapıdan geçecek olan da sensin. Senin kapın sensin. Sen senden geçeceksin. Bunu çok iyi biliyorsun artık zaten. İşte bizim papağan da güzel dostlar kapıya bakıyor. Kafesin kapısına bakıyor. Gözü orada. Geliyor tüccar, diyor ki ben diyor sana hediyeni açıkçası vermek istemem. Ya diyor ne oldu bana bir anlat lütfen. Anlatsam mı anlatmasam mı? Tüccar düşünüyor ve sonra anlatmaya başlıyor. Dostlarını arkadaşlarını buldum. Ana vatanına vardım. Ana vatanda dostlarını arkadaşlarına senin mesajını ilettim. Ve mesajını dinledikten sonra dostlarından birisi küt düştü ve öldü diyor. Papağan bir an duruyor arkadaşlar. Hafiften bakıyor böyle. Bir an duruyor ve küt düşüyor. Düşüyor ve ölüyor. Tüccar iyice üzülüyor. Keşke diyor mesajı vermese miydim? Ne kadar üzüldü.
Onun öldüğünü üzülerek kendi de öldü. Ve güzel dostlar, tüccar kafesin içerisinden papağanı alıyor ve pencerenin önüne bırakıyor. Pencerenin önüne bıraktıktan sonra papağan uçup gidiyor hemen. Uçup gidiyor ve orada bir dala konuyor. Tüccar diyor ki ne oldu, sen ölmedin mi? Yok diyor, ben ölmedim. Sen diyor ana vatanımdan haber getirdin ya. İşte orada dostlarımdan birisi bana dedi ki orada öldü ya, aslında o bana bir mesajdı, dedi ki ölürsen özgürlüğüne kavuşursun. Ve ben de öldüm ve özgürlüğüme kavuştum. Ölmeden önce ölmek gerçek özgürlüktür güzel dostlar. Mesaj nereden geliyor? Ana vatandan geliyor. Mesaj getiren kim? Tüccar. Tüccar ne mesaj getirdiğini, ne hediye getirdiğinin farkında mı? Farkında değil güzel dostlar. Bizler de aslında kendimiz, kendi ana vatanımız, kendi iç dünyamız. Biz ne yaptık? Gurbete çıktık dediğimiz yerde bizim zihnimiz aslında. Biz zihnimizle gurbetteyiz. Yani biz bir hapishanedeysek zihnimizin, düşüncelerimizin hapishanesindeyiz. Zihnimizin o kapıyı açmamız lazım. O kapıyı kırabilmemiz lazım. O kapıyı atlamamız lazım. Nasıldı? Kaldır kendini aradan, ortaya çıksın yaradan. Buradan kurtulman lazım ve burası böyle o zihinde, o düşünce dediğimiz şey güzel dostlar, bizi koruyan odanın duvarları gibi, bizi koruyan evin duvarları gibi, bir tohumun dışı gibi. Hani tohumu toprağın içine atarsın ve tohum çatladığı zaman yeni hayat başlar. Tohum ölür ama yeni hayat başlar. Tohumun ölebilmesi için kabuğunun kırılabilmesi lazım. Eğer benim düşüncelerim çok sertse, zihnim çok sertse o zaman nasıl kırabilirim? Anne karnında bebek anne rahminden çıkmak istemez. Oraya tutunmak ister. O doğar, biz doğdu deriz. Yeni hayat başladı deriz. Çocuk öldüm der. Anne karnında ölür ki yeni hayat başlar. Zihnimizde ölürüz ki yeni hayatımız başlar. Çünkü o zaman asıl kendimize varacağız. Asıl vatanımıza varacağız zihnimizden öldüğümüz zaman, zihnimizden kurtulduğumuz zaman. İşte bir tohum da güzel dostlar ne yapar? Toprak içinde parçalanır. Tohum öldüm der. Sen yeni bir fidan geldi, yeni bir ağaç geldi, yeni bir hayat geldi dersin. Bazen de aşamayabilirsin değil mi? Bazen elinde değildir. Bazı kapıları aşamayabilirsin. Ama öyle donanımlısındır ki, öyle kabiliyetlisin ki, öyle bir yaratılmışsın ki bir zekan var, bir aklın var. Onunla açılmayan kapıların arkasına da müdahale edebilirsin. Yaşlı bir amca hapishanedeki oğluna mektup yazıyor. Oğlum diyor, uzun süredir yoksun ve diyor ben bahçe işlerini yapamıyorum. Bahçeye domates ekeceğim, patates ekeceğim ve bahçeyi kazamıyorum. Sen diyor bir geliversen, 2 gününe bir gelsen, bu tarlayı diyor çapalasan ve geri gitsen. Adam hapiste nasıl gelecek arkadaşlar? Adam da mektup yazıyor babasına. Babacığım diyor, dileğini yapmak isterdim. Gelmek, orada çalışmak isterdim. Maalesef ki şu an gelemiyorum. Yalnız diyor aman ha bahçeyi kazayım deme. Aman ha kazma. Ben tüm silahları, bombaları, teçhizatı, her şeyi bahçeye gömdüm. Bulurlarsa halim perişan. Bu mektubu okuyan güvenlik görevlileri arkadaşlar hemen gidiyorlar. Bahçede bomba aramaya, silah aramaya başlıyorlar. Kazıyorlar, kazıyorlar. Her yeri kazıyor, her yeri kazıyorlar. Bomba yok. 2 gün sonra delikanlı babasına yeniden mektup yazıyor. Babacığım diyor kusura bakma, elimden gelen budur. Sen bazen Gidemezsen de gidemeden ama kapıları aşabilirsin. Ne ile? İçindeki. Çünkü hapishanede olan bedenin. Evet güzel dostlar, biz kendi düşüncelerimizin hapishanesindeyiz. Biz kendi bilinçaltımızın hapishanesindeyiz. Biz bize verilen öğretilenlerin, çocukluğumuzdan bu yana öğretilenin hapishanesindeyiz. Onlar bizi korumak için verilmiş olabilir ama onu kırabilirsek yeni hayat başlayacak. O kabuğu kırman için, o kapıyı açmak için bazı kapılar karşına çıkacak. Bu bir kitap olacak bazen, bazen bir program olacak, bazen bir çalışma olacak, bazen bir insan olacak. Ve sen o kapının önünde bekleyecek misin yoksa kapıyı açacak mısın? Ve gerçekten merak ediyorum güzel dostum. Sen bir kapı olsaydın nereye açılmak isterdin? Evet güzel dostlar, ne demişti Tanrı Vişnu? Bir bardak su istemiştim. Suyumu getirmedin. Ve bir ölüm geldi ve her şeyi aldı. Eğer ölüm gelip her şeyi almadan önce ölsen özgür kalacaksın, özgürsün. O zaman ilahi bir işlem yapmış olacaksın. Ölmeden önce ölmek özgürlüktür. Ölmeden önce ölmek hayatı rüya gibi yaşamaktır. Hayatın rüya olduğunu bilmektir. Ölmeden önce ölmek arkadaşlar en güzel kapıları açmaktır. O önemli olan kapı değil. Kapının arkasında o kapı nereye açılıyor? Mesele o. Ve sen bir kapı olsaydın nereye açılırdın? Güzel dostum, bu dünyayı hayatı rüya gibi yaşayanlar değiştirecek. Hayatı rüya gibi yaşadığın için, hayatın bir rüya olduğunu bildiğin için ve aşılmaz denilen kapıları açtığın için sana minnettarım. Enfes yere açılan bir kapı olduğun için sana minnettarım. Nasıl bir kapıya açılacağını yorumlara yazdığın için de sana minnettarım. Her zamanki gibi sevgiyle kal güzel dostum. Hatta aşk ile, hatta tutku ile.